Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Özgür Karip, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Resident Evil yedi Biohazard birinci bölümüyle giriş yaptık.
Hey, baby.
birinci bölüm nasıl bitirilir onu size göstereceğim.
I just wanted to send a hello and you.
Korkumuz sıfır, hiçbir şeyden korkmuyoruz. Ne zaman böyle desek altımıza sıçıyoruz biliyorsunuz.
Oh, good news. I'm gonna be coming home. Yay!
Karşımızda Mia var. Mia canım baby, nasılsın, iyi misin? Umarım keyfin yerindedir.
I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband.
Ee, bu bebek bakıcı işin bitmesi için sabırsızlanıyorum. Ve eve sevgili eşime kavuşmak için, bu bizim eşimiz arkadaşlar.
I miss you.
Güzel Mia, seni üzüyorum. Valla ben de seni üzüyorum. Keşke bir an önce gelseydin.
I gotta get back to work.
Bu kadın içine cin girmiş diyorlar.
I love you, Ethan. I miss you so much.
Ben de bir imam olduğum için arkadaşlar bildiğiniz üzere bu kızın içindeki cini çıkarmaya çalışacağım.
I'm sending tons of kisses. Bye, baby.
Sevgili eşimizin, hoşça kal bebeğim. Görüşürüz, kendine iyi bak. Şu an sanırım Mia kendi laptop'tan izliyor. <laughs> Anlamadım şu an. Devam ke pompa ke. Sü. Korku sıfır, heyecan yüzde yüz. Hele bakalım başımıza neler gelecek.
Ethan,
Ethan, evet seni dinliyorum. Evet Mia söyle.
you were right.
Haklıydım, ben her zaman haklıyım. Sana yalan söyledim, söylememeliydim ama bu kadınlar her zaman böyle yalan söyler arkadaşlar.
I did lie to you. I shouldn't have.
Kesinlikle kadınlara güvenmeyin.
All I can say is that if you get this,
Tek söyleyebileceğim şu ki eğer bu eline geçerse evet. Ne oluyor?
stay away.
Sakın gelme, ben gelirim. Bizde korku sıfır arkadaşlar. Biz aksiyon, korku, gerilim ne varsa oraya gireceğiz biliyorsunuz. Telefon çalıyor. Cevap ver. Üf, manzaraya bak.
Hey, it's, uh, it's Ethan.
Hey ben Ethan. Şu yurt dışındaki yerler ne kadar güzel. Ama bizim ülkedeki yerler daha güzel.
Yeah, yeah, no, I'm, I'm good. I'm good.
Evet evet, hayır iyiyim Mia.
It's Mia. She's not dead, she's alive.
Öyle değil, hayatta geri döndü. Şu an Mia'yı aramaya gidiyoruz arkadaşlar.
She, she's back. I don't know.
Nasıl oldu bilmiyorum, geri döndü, nasıl olduysa geri döndü.
Look, I don't know how, but she's back.
Oğlum şu manzaranın güzelliğine baksana ya.
She's back somehow.
Şurada upuzun yol gidebilirim.
Maybe it's a prank. She wants me to come and get her.
Keşke bu şekilde dışarıda oynayabilseydik.
Dulvey.
Ama bu şekilde de dışarıda oynasa kapkaranlık olmaz.
Dulvey, Louisiana.
Korkup korkmayız.
I know, I know, but what if it is her?
Çok değişik bir şey. En iyisi içeri girelim. Ve arkadaşlar geldik, arabamızı park ediyoruz. Arabamızdan dışarı iniyoruz. Ve gerilim, korku, aksiyona başlıyoruz. Pompa ke, korku sıfır, devam ke, yolumuz açık. Hadi gidelim.
This is the place.
Ormanın derinliklerindeyiz, burası orası. Aynen öyle. Çık çık. Üf, karşımda bir şato var. Villa mı şato mu şu an kararsızım. Şöyle şuraya gelelim. Ne yazık ki kapımız kilitli arkadaşlar. Muhtemelen evin etrafından bir yerde dolaşacağız. Öyle gideceğiz. Yol nereden gidiyor? Yol buradan gidiyor. Dümdüz ilerliyoruz. Şurada bir araba var. Araba bozuk. Acep her gift ikramını kabul et. Tabii ki tabii ki ne demek. Tabii efendim. Şöyle dümdüz ilerliyorum. Böcek möcek doludur. Burası bildiğin bir bataklık kardeşim. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. İler... Bismillah. Bu kim? Kardeşim yaşlı bir tane adam gördüm. Yaşlı adamlar zararsızdır diye düşünüyorum ve ilerliyorum. Şöyle buralar bataklık, buraları geçiyorum hemen. Oğlum karga margalar geldi. Burada leş meş de var ha. Yüzde yüz leş var. Bak ben ne dedim, kargalar. Ulan kargalar leşin üstünden çıkın. Ay senin tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah dedim, üstüme zıpladılar ha. Oğlum bunlar kızıl derilidir. Nedirler bunlar? Bunlar insan yiyorlar hocam. Et yiyorlar, et. İnsan eti yiyorlar bunlar.
Bunlar inektir, insan eti bilemiyorum ki şimdi. Neyse devam edelim. Hocam geldik herhalde, duman duman çıkıyor buradan. Aşağıya atlayalım. Ana ev. Arkadaşlar evi bulduk. Şu an evin yanındayız. Oğlum buraya buraya girsem. Bence ben buraya girerim. Buraya gireceğiz mecbur. Başka yol yok ki. Kapının oraya geldim. Ve kapı açık. Buraya girebilen erkek erkektir yani. Erkek erkektir. Girer yani. Korkusuz erkektir. Bismillah. Şu an fazlasıyla gerildim. Kapıyı aç. Çok fazla gerildim diyebilirim. Çünkü karanlık ve sessiz bir ortam. <gasps> Bismillah. Her an her şey önüne çıkabilir. Bu tahta mahtalar da üst üste gelmesi daha güzel olurdu. Bu ne? Bu ne? Ay, puh. Çık. Bu neydi böcek möcek? İnek değil. Ne ineği kardeşim, aklım gitti. Buradakiler herhalde hamam böceğiydi, eşek böceğiydi. Burada da bir şey yok. İlerliyorum yoluma dümdüz. Mutfak, mutfağa ben niye baktım ki? Mutfakta zaten bunlar leş yiyor, bunlar ne yiyor ben anlamadım ki. Şöyle geliyorum hocam, selam aleyküm. Rahatsızlık vermeye gelmedik. Hiçbir şey yapmadan gitmeye çalışacağım. Televizyon var. Muhtemelen televizyonla işimiz var. Televizyon için bir şey bulacağız. Bu ne? Bir de üst kata gidelim. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu evin içinde bizim başımıza bir sürü şey gelecek. Kesinlikle inanıyorum. Bu ne? Bu çalışıyor mu? Evin içinde elektrik yok ki. Nasıl çalışacak Özgür Bey? Kendi kendime de konuşuyorum. Sahipsiz ev filmi. Şunu al. Şunu alalım. Sahipsiz ev filmi. Kardeşim kaseti aldım. Televizyon açık diyor. O zaman ne yapacağız bunu? Buradan gideceğiz. Bunu televizyona takacağız. Şunu tak. Yeşil ekran. Oğlum televizyon mu bozuldu acaba? sıfır sekiz kırk sekiz televizyon niye açılmıyor? Karanlık yer.
Boo. Where did you find this guy?
Aptal herif!
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals.
Ben sana profesyonel olarak çalışırım. Kar Yeri gelmişken bu defa sesin doğru olduğuna.
Speaking of which, make sure the sound is right this time.
Bu herifi nereden buldun diyor.
I don't want a repeat of Amarillo.
Yani o bana mı dedi?
That was two fucking years ago.
I don't do A D R.
Ya kardeşim önden git, bu öndeki adamı ele vuracağım, ele vuracağım. Onun aklını alacağım ha.
This new guy? I'm not feeling it.
Bu yeni herifin bana ele gelmiyor.
Again?
Bak ben imamım.
Just don't be surprised if we have to make a change.
Önden gidin. Bana öyle labali hareketlerde bulunmayın lütfen, rica ediyorum.
New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Just like we always do.
Her zaman yaptığımız gibi.
Just try to say the show's name this time, okay?
De televizyon programı adını söylemeye çalış, tamam mı? Oğlum gelsenize.
No problem.
Gelin içeri girelim.
Tonight on Spoopy, another worthless fucking shit.
Bu arada bir şey diyeceğim. Biz yine aynı içeri gelmedik mi?
Happy?
Kapı kapalı. Gel ula gel gel.
Scott.
Gel buraya. Bir de bana yeni herif diyorsun sen. Kardeşim ben sizden yanayım. Amcaoğlu ne haber? Bu adam çok yakışıklıya benziyor. Öndeki meymenesiz tipini hiç beğenmedim. Hiç sevmedim. Kanım da ısınmadı bu adama.
Are we rolling?
Başlıyor muyuz? Başlıyoruz. Hadi yeteneklerinizi yapın.
All right, let's go.
Kapıyı aç, kenara çekil.
Get out of the way.
Amcaoğlu ne yapacaksın?
It's locked.
Oo, oh my god. Arkadaşlar güzel bir yetenek, muhteşem bir yetenek.
After you.
Bu yeteneği dünyada kimse yapamaz.
So, why are we in hell this time?
E neden bu defa hiç hazırlık yapmadım mı?
Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds.
Hazırlarında ne var? Bok gibi bir ev, ürkütücü sesler. Ha valla bok gibi bir ev arkadaşlar.
Ooh, is it haunted?
Ürkütücü sesler var. Şeytan meytanlar var. Korkuyorum yani.
Fuck me.
İsviçre'nin sunucu bendim biliyorsun.
I was an anchor, you know?
Biliyorum biliyorum, önden git.
Weekend sub, Pete. Not anchor.
Hafta için yedek mi?
What's that?
Patat sunucu. O da ne?
Nothing.
Hiçbir şey. Bu öndeki akılsıza benziyor bu.
What's the story, Andre?
Olay nedir Andre?
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected.
Ha, Andre! Adam ismi Andre.
The usual.
Her zamanki gibi.
How long did you say this place has been abandoned?
Bu yer ne kadar bir süre terk edilmiş demiştin. En az yüz yıldır.
Three years.
üç yıldır pardon. üç yıldır terk edilmiş. <laughs> Ben abarttım, yüz yıldır.
Clancy, get a shot of this.
Yani şunu bir çek mükemmel kesti olacağım.
This will make a great cutaway. So, uh, Hillbilly Joe and his family go missing.
Bakayım yine mi? Burası mı kokuyor? Ama bu sefer bir şey çıkmadı.
Not hillbillies, the Bakers.
Ama bu ne? Bu, bu içinde nedir ya?
Jack and Marguerite Baker.
Bağırsak marsak yiyorlar.
They were quiet, not backward.
Bunlar ne kadar pis insanlar, iğrenç insanlar ya.
A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently.
Bu ne yapıyor? Amcaoğlu gel biz böyle gidelim.
Ah, shit.
Ay pis herif.
No, I should have worn my good shoes.
Niye gidemiyorum ben? Ola adam gitti, adam adam. Andre gitti, Andre.
Shit. Glad I had my shot.
Bana baksana, Andre gitti. Andre gitti ya.
Although, this would make a great backdrop. Andre, what do you think?
Andre gitti kardeşim, buradan gitti.
Andre?
Andre yok yok.
Andre!
Olaylar herhalde şimdi başlıyor. Altımızda sıçacağız.
Andre!
Ben sana dedim.
Clancy, you see where Andre went?
Bak sessizlik oldu. Valla ben sana arkandan geleceğim. Sırf sen sırf seni korumak için ben senin arkandan geleceğim.
Where is he? Unfucking believable.
Korktuğumdan değil, sırf seni korumak için yani.
This is the last time I worked with that guy. I mean, producers, they come and go, but a, a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
Gel bir ama sen gibi iyi bir kahraman Klancı. Klancı benim. Benimle çalışmaya devam edeceksin. Edeceğim edeceğim. Sen önden gitme. Sen arkandan gelim, yeter ki sen önden git. Ben sana çalışmaya devam ederim. Bence bu kapı. Bence buraya.
What the fuck was that?
Bismillah. O neydi lan? Duy duydum duydum.
Did you hear that?
Sen önden gir, ben sana söyleyeceğim. Sen önden gir canım benim, hadi. Erkek dedin önden girer, ben sana arkandayım, tamam mı? Hadi.
Andre?
Oğlum arkadan gitsem de korkuyorum, önden gitsem de korkuyorum. Arkadan birileri gelirse ilk hedef benim.
Andre, where are you, man?
Bu önden gittiği için önü görüyoruz. Acaba öne mi geçsem ya? Ne yapıyorsun amcaoğlu? Bismillah. Ola kalk, değişik sesler geliyor.
What the hell?
Bismillah. Aha, gizli geçit bulduk.
You gotta be fucking kidding me.
Herhalde altın aramaya gidiyoruz. Dalga geçiyor olmalısın. Valla herhalde sen dalga geçiyor olmalısın.
All right, new deal. We, we find Andre and we go. I mean, fuck this show.
Yani programı... Aynen. Program finish. Andre'yi bulalım kardeşim. Buradan geçiyoruz. Oğlum önden mi gitsem, arkası çok korkuyorum arkadan biri gelecek diye ya. Ulan çek poponu önümden. Eee ne yapacağız? <laughs> Önden git. Bu ben arkada gitmenin faydaları arkadaşlar. Arkada gitmenin faydaları. <laughs> Aşağı in bakayım.
You first. Need a nice hero shot of me coming down the ladder.
Önce sen. Güzel bir kahraman.
So, uh, you first.
E, önden sen gidirdin sabahtandır. Keşke önden ben gitseydim. Ben niye önden gitmedim? Ben biliyordum bir şey olacak. Oğlum Andre'yi gördüm valla. Andre aşağıda, inelim.
Başıma bir şey gelirse tüm sorumluluk sana aittir. Tüm suç sana aittir. Ama başıma bir şey gelse de yanan ben olacağım. Ona bir şey olmayacak ki. Sonuçta ölmeyecek, biz öleceğiz.
What do you see?
A Andre'yi buldum. Gel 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 Andre'yi buldum. Andre amcaoğlu. Andre. Andre. A Andre'nin anası anasını ağlatmışlar. An Andre bu ne biçim tip? Biri geldi. Korkuyorum, tüylerim diken diken oldu. Andre öbür dünya.
Jesus.
Tanrım. Bu adam ne yaptı? Buraya geldi. Şunu aç. Oğlum gizli geçit falan ne bileyim ya. Ev çok korkutucu ve ürpertici. Kimse var mı? Kimse yok. Buradan direkt aşağı inelim. Hii, biz... Ay, böcek böcek gördüm. Pis böcek. Ay böcek. Midemi bulandırdı. Aşağı in, acele aşağı in. Arkada kimse yok umarım. Ay, bismillah. Ulan düştüm. Allah sizi kahretmesin. Ödümü kopardınız. Aşağı düştük. Ama ölmedik. Niye ölmedik anlamadım. O kadar yukarıdan ben düşseydim yüzde yüz ölürdüm. Lanet olsun. Tabi lanet olsun. Buradan çıkalım. Oğlum Bodrum'a indim. Bodrumlar çok sıkıntılıdır. Bu ne kardeşim? Oho, suyun içine mi? Aha, suyun içine girdik. Bir de yüzecek miyiz ya? Yüzerek geçeceğiz suyun içinden. Oğlum Bodrum'u da su basmış. Bu nasıl bir ev? Nasıl pis bir lanetli bir evdir ya? Allah Allah. Allah Allah. Suyun içinde bu arada arkadaşlar balık. Balığa benzemiyor. Balina olabilir. Balina da olmayabilir. Timsah. Gergedan. Aslan maslan suyun içinde olabilir şu an. Çok korkuyorum. Şurada kapı var, oradan gideceğim. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum suyun içinde ceset var. Bu kim? Bu Andre değil mi? Andre'nin ölmüş hali. Ya suyun içine niye insan atar cesedi? Bunu da anlamış değilim. Kapıyı bulduk. Hemen gidelim. Gireyim mi girmeyeyim mi veya girelim. Hemen girelim. Burada kırmızı kırmızı şeyler. Buralar hep şeytan meytanlı yerlerdir ha. Aha kadın buldum herhalde.
Mia?
Mia? Mia'yı bulduk. Oğlum Mia'yı bulduk. Hemen içeri girelim. Mia Mia. La kalk. İnşallah yaşıyorsundur. Değişik hareketler yapmazsan sevinirim. Mia Tanrı'ya şükür seni buldum ben.
Thank God I found you. It's me. It's Ethan.
Oh çok şükür yaşıyor.
Ethan?
Ethan gel sana buluştuk hadi gel aşko.
Are you all right?
Burada olmamalısın.
You shouldn't be here.
What do you mean?
Niye?
You contacted me.
Benimle irtibat kurdun aynen.
No, no, I wouldn't.
Az önce onunla beraber iletişime girdik ya, ondan dolayı öyle diyor ha.
Did anyone see you? Did he see you?
Seni gören oldu mu? O seni gördü mü kim?
Hey, who else is here? What the hell's going on?
Daddy's coming.
Bu kız biliyor. Baba geliyor, gitmeliyiz.
We need to go.
Daddy?
We need to go now!
Başka birileri var. Mia gidelim Mia.
Gözünü seveyim bana bir şey yapma, bana zarar verme.
Where are you taking me?
Someplace safe.
Are you gonna tell me what's going on?
Güvenli bir yere. Ee, bu kızdan zarar gelmez ya. Uy, kurbani önden git hadi.
Baby, you've been gone for three years.
Bebeğim üç yıldır yoktun.
Three years?
üç yıl mı gerçekten üç yıl geçti mi?
Has it really been three years?
yüz yıl geçti sen yoksun. Önden gidiyor. Mia değişik değişik hareketler yapma Mia. <gasps> Bismillah, ödümü kopardım Mia, ne yapıyorsun Mia? Mia kendine gel Mia.
What? What is this place? What they do to you?
Ödüm koptu arkadaşlar ya.
Not now.
Şimdi değil, öncelikle buradan çıkmalıyız.
We need to get out of here first.
Neyse korku eksi sıfırdı, biraz sıfır oldu, biraz yükseldi ya.
I think it's this way.
Sanırım bu taraftan. Aynen bu taraftan gidelim Mia'cığım. Aşkım hadi. Hadi Mia hadi. Oğlum bu ne? Burada ameliyat yap. Ameliyathanedir, doktordur. Bunlar nedir? Ne yapıyorlar? Bunlar sahte doktor da olabilir. Çok değişik şeyler var. Bak bunun kafasına bir şeyler oluyor. Acaba sizin dediğiniz gibi bunun içinde cin varsa bu kesin cinlidir, şeytan.
Mia, we have to talk. That message you sent me.
Bana gönderdiğin mesaj.
Not me. That wasn't me.
But you did.
Ama sen gönderdin aynen.
I didn't.
Okay, fine. Just tell me what's going on.
Bana ne olduğunu anlat. Aynen hemen anlat, ben de bilim ne olduğunu.
I'm telling you everything that I know.
Sana bildiğim her şeyi anlatıyorum. Of ya, bu taraftan gitmeliyiz.
We have to go this way.
Hadi gidelim, hızlı gidelim, ben korkmaya başladım. Çok karanlık ve sessiz bir ortamdayız. Ortam hiç müsait değil bu arada. <laughs> Önden gidelim hadi Mia. Zaten korkmaya başladım. Mia nereye gittiğini bildiğinden emin misin?
Are you sure you know where you're going?
Family used to bring me food through here.
Yemeği bana buradan getir, hatırlıyorum.
I remember.
Eğer sen hatırlıyorsan ben ne olayım kardeşim? Önden git hadi. Ben de seninle geleceğim, tamam mı? Hadi gidelim, beraber gidelim. İki elin nesi var, bir elin sesi var. Aynen öyle. İkimiz bir olduğumuz sürece bir elimizin sesi var. Hadi önden git.
There.
Burası orada.
It's there.
Aynen öyle orada.
This is it.
İşte bu. Kapıyı bulduk, kapıyı bulduysa rahatız. Çok şükür ya Rabbi, çok şükür. Aha geldik, güzel bir yere geldik. Oğlum bu taraf hiç güzel değildi ya.
I remember this room.
Oradan korkuyordum kardeşim.
There's another door here. I'm sure of it.
Burada bir kapı var eminim.
It's not here. It's gone. It's gone!
Bağırma. Karı kendine gel karı, bağırma.
We're gonna be a family now that you're here.
Mia akıllı Mia ya. Zaten buradasın, bir aile olacağız. Oo. Oh my god.
There's another door here. I'm sure of it.
Burada başka bir kapı var eminim. Oğlum deli oldu bu. Ya da buna ilaç milaç mı vereceğiz acaba? Mia kalk Mia.
Mia.
We gotta get out of here.
Buradan gitmeliyiz. Burada bekle tamam mı?
Just stay here, all right?
Ben bir etrafa bakınacağım.
I'm gonna have a look around.
Ya geri zekalı Etan, ben niye etrafa bakınıyorum? Kadın önden gitsin, biz arkasından gidelim. Ne de olsa kadınlar cesurdur. Bu ne? Bak büyülü bebekler buldum. Büyülü bebek. <gasps> Bir uy, ben ne oluyor? Mia? Ulan zannettim arkadan bana saldırdı. Ya gitti, ben tek kaldım yine. Yine ben tek kaldım kardeşim.
Oğlum bu nasıl bir yer? Vallahi korkuyorum ya. Yine tek kaldım. Yine tek. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an kendimi tamamen sanki ben yaşıyormuşum gibi. Bismillah. Şimşekler çarpıyor hocam. Hocam fırtınalar düşüyor. Yıldırımlar kafamın üstüne geliyor hocam. Öyle bir başım ağrıyor hocam şu an. İlk yardım kiti bir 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 bir. Başka burada ne var? Burada da ilk yardım kiti. Burada bir şey var mı? Sesi duyduk. Eğer bu sesi duyduysanız kesinlikle başınıza bir şey gelecektir arkadaşlar. Böyle bir ses yalnız ve sessiz bir ortamda duyduysanız eğer kesinlikle başınıza bir şey gelecek. Sese doğru gidiyorum. Ses beni çağırıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an çok fazla gerilmeye başladım. Bismillah. İçeriden ses geldi. Çok karanlık ve sessiz. Ses var, ses var. Kimsin kendini göster. Kimsin kendini göster. Allah'ım. Kimsin kendini göster. Korkmuyorum senden. Biliyorsunuz ben korkusuz bir erkeğim ve kimseden korkmam. Biz erkekler hiçbir şeyden kolay kolay korkmayız. Buradan bütün erkeklere sesleniyorum. Benim gibi cesaretli olun ve korkusuz olun ki bu tür şeylerin sesini duydunuz mu ve gördünüz mü sakın sakın korkmayın. Sakın sakın korkmayın. Ödümü kopardım Mia. Allah seni kahretmesin. Mia'ymış ula bu bizim Mia ya. Ödümü kopardı ya. Hayır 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 hayır. Oğlum bu elinde bıçak, bu bağcılar kızı çıktı. Bıçakla bana saldırıyor karı. Şşş akıl. Uuu. Yine elimi kestiler. Ulan. Elim kesildi ya.
Mia?
Mia bekle. Şşş. Ak akıllı ol. Sen kadınsın. Sen bıçak kullanamazsın. Kendine gel ya. Bak beni korkutuyorsun. Yapma. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Ha, ha, hayır. O bıçak bana gelmesin. Ve bana bıçak girdi arkadaşlar. Geçmiş olsun. Sen kadınsın, sen bıçak kullanmayı bilmezsin.
I can hear her.
Sen nasıl eline bıçak alabilirsin? O tehlikeli bir şeydir.
I can feel her clawing her way back inside of me.
İçimi tırmaladığını hissedebiliyorum.
Get out!
Defol beni. Vur kafanı aptal karı.
Leave me alone!
Hem beni kestin.
I've been bad. I deserve this.
Kötüydüm, bunu hak ettim. Vallahi hak ettin. Vur kafanı. Senin yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı ya. Her yerimizi kesti kadın ya.
Fuck are you, Mia?
Sen nesin lan Mia? Mia hakikaten sen nesin? E başka ne yapacağız? Kad kadın kadını öldürdük, ne yaptık bilmiyorum ki. Bu acaba dedikleri cin miydi acaba? İçindeki cin bana saldırmış olabilir arkadaşlar. Mia. Mia kendine gel Mia. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Beni bırak. Seni bırakmayacağım. Senin içindeki kötü şeytanı... Aha balta.
Bak savaşmayalım. Bugüne kadar hiçbir kadına vurmadım. Sana da vurmak istemiyorum. Mia, hepimiz burada öldük. Bana saldırırsan saldırırım. Saldır baba, bana, bana, bana saldırırsan sana saldıracağım demiştim. Aptal karı. Aa, bak yumruk, bir yumruk, iki yumruk ve finish. İlk defa bir kadına vurdum arkadaşlar. Ah ulan Mia. Mia güzel, iyi kızdı ama şeytandı, ödümü çok kopardı arkadaşlar. Seni burada bırakıyorum ve gidiyorum çünkü sen şeytansın ve lanetlisin. Telefonumuz çalıyor, bir telefona bakalım. Bu da öbür dünyadan geliyor herhalde. <laughs> Çok değişik şeyler oluyor evin içinde. Telefon. Alo.
You really shouldn't have come here.
Buraya gerçekten gelmemeliydin.
Who's this? And what the fuck is going on?
Kimsin ve burada neler dönüyor? Adım Zoe, tavan arasında bir çıkış yolu olmalı.
My name's Zoe. There should be a way out through the attic.
Tavan arasında bir çıkış yolu olmalı.
Attic.
Bunlar püf noktaları.
Go there.
Oraya git hemen. Hemen gidiyorum.
Now.
Hemen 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 hemen. Zoe, Allah razı olsun senden. Bu Zoe kimse Allah ondan razı olsun. Kapı açıldı arkadaşlar. <gasps> Mia. Oğlum bu kız ölmüyor. Bu ölümsüz. Niye ölmüyorsun sen? Tekrardan evin içine geldik arkadaşlar. Şurada kilitli bir yer vardı. Orayı açacağız. Bak şurayı bir açalım. İnşallah içinden bir şey çıkmaz. Aha sigortayı buldum. Sigortayı buldum. Televizyon yerine gideceğim. Mia. Ulan Mia önümden gitti. Mia. Oğlum kadın yaşıyor halen, ölmemiş. E bu baltayı ben kime koydum o zaman orada? Hemen sigortayı takalım, elektrikleri açalım ya. Elektrik yok. Ödüm kopuyor kardeşim. Şunu şuraya, şuraya bir takalım. Tak. Oh, elektrikler çalıştı. Ama elektrikler çalıştı da. Ha burada. <gasps> Allah bismillahirrahmanirrahim. Tüh, ödümü kopardı. <laughs> Ulan hiç bu kadar korkmamıştım. Tüh. Ödüm koptu. Ama onu yapmamalıydım.
Have done that!
Şeytan oldu. Yapma bunu, bana yapma.
It fucking hurts!
Bir kadın bunu erkeğe yapmaz. Ay. Onu çıkar, onu çıkar. Bu kadın yoksa bizi burada doğrayacak. Oğlum bu kadın ne kadındır ya. Arkadaşlar kadın bulmak istiyorsanız aynı bunun gibi bir kadın bulmalısınız.
Let's see what you feel.
Bakın nasıl. Sakın düşündüğüm şey yapma. Yo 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 yapma yapma. Ha, hayır hayır. Elimi kesti. Oğlum sen nasıl bir şeytansın? Demek neymiş? Her kadına güvenilmezmiş. Yak gelsin kardeş.
I promise. Must It all down.
Elimi kesti ya. Ee, elim kanıyor. Elimi tak. İlk yardım. Biraz elime dökeyim. Tavan arasında çıkış yolu vardı. Tavan yoluna gidiyorum. Tavan yolu nedir? Tavan arasına gideceğiz. Şunu bir vur. Tek elle iş görmeye çalışacağım. Maşallah maşallah, ne güzel ev, ne güzel ev. Evin çatısında merdiven var. Mükemmel bir ev. On numara ev yani. Böyle bir evle ilk defa karşılaşıyorum şu an. Şurada bir kapı açık. Şuraya girelim. Hmm, tabanca mı? Alabi, al, alabiliyorum. Oh, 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 oh my god.
Okay.
Ola on numara. Kıyıcı Özgür sahnede. Çok güzel, çok güzel. Şunu bir aç. Güzel güzel. Silah, silah her zaman hayat kurtarır arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Artık kaçmanın zamanı geldi. Gidelim yani. Sen, ne? Geri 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 geri. Oradan gidilmez. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Mia, Mia gözünü seveyim. Senle hayat... Hayır hayır hayır.
So on your help.
Hayır hayır, yapma bunu, yapma yapma. Mia beni doğrayacaksın sen, ne yapıyorsun? Vurmak istemiyorum. Vur, vurmak istemiyorum.
They're relying on me.
Bana güveniyorlar. Bak git.
Everyone is relying on me.
Ben sana güvenmiyorum. Git. Şeytan yarat, yaratık.
Everyone.
Son mermimi de sana harcadım. Seni seviyorum.
Love you.
Valla ben de seni seviyordum ta ki seni bulana kadar. Oğlum bu kadınları da anlamıyorum ha. İlk başta seviyorum ayağına geliyorlar, sonra kendilerine hiç güvendirmiyorlar. Ben anlamış değilim halen bunu yani. Mia öldü. Mia pert, sanki biri daha geldi gibi duydum. Ayak sesi duydum, bir şey duydum ama Mia birileri geliyor valla. Biri...
Welcome to the family, son.
<gasps> Oo, güzel bir yumruk yedim sonunda. Bu herhalde onun babası mıydı acaba? Babacım ben bir şey yapmadım ya. on numara bölümdü arkadaşlar. Resident Evil yedi Biohazard birinci bölümü bitirdim. İkinci bölümün gelmesi için herkesin yorumunu bekliyorum. Ne kadar yorum atarsanız benim için o kadar iyi. Beğenilerinizi, abonelerinizi bekliyorum. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.